Adıyla başlayayım sözüme, gülsüz bağda bülbül ötmez kurbanım. Sözü önce söyleyeyim özüme, yoksa kalpten kalbe gitmez kurbanım. Herkese selam, ben Ayşe, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aralık ayında okuduğum kitapların değerlendirmesini yapacağız. Bilmiyorum izlediniz mi ama izlemediyseniz lütfen önce o videoyu izleyin. Sizlere orada hani yıl sonuna kadar yarım kalmış kitapları artık tamamlamak istediğimden ve yeni yılda hani yeni kitaplarla yoluma devam etmek istediğimden bahsetmiştim. Çok şükür hepsini <laughs> bitirdim ve o zaman hemen incelemesine başlayalım. Önce komik bir olayla başlayalım. Biraz neşelenelim istiyorum. Şimdi alışkanlıklar insanları biliyorsunuz otomatikleştiriyor. Artık bir raddeden sonra hani belli bir alışkanlık eğer yer edindiyse otomatik olarak hemen onu yapıyorsunuz. Benim de kitaplarla ilgili çok güzel <laughs> bir alışkanlığım var ve bu konuda gerçekten çok otomatikleşmişim. Şimdi ben bir kitabı bitirdikten sonra genelde kendine ait bir ayracı varsa böyle en başına bırakıyorum ki hani o kitabı bitirdiğim belli olsun, okuduğum belli olsun diye. Çünkü zaman zaman hani kitaplıkta okunan kitaplar, okunmayan kitaplar vesaire birbirine karışabiliyor. İnsan dalgınlığına gelip unutabiliyor. Velhasıl bu kitapta da öyle bir şey <laughs> olmuş. Ve bir şekilde kitap ayracı başa değil, bu aralarda bir yere gelmiş. Burada bir yerde kalmış. Ve ben bu kitabı hani o geçen yıl içerisinde elime aldığımı hatırlıyorum. Ama işte öncelik sonralık etkisi, öncesini hatırlıyorum. Yani baş kısımlarını hatırlıyorum. Sonuna dair hiçbir şey hatırlamıyordum. Sonra bir baktım. Okudukça okudukça, aa dedim bunun sonu böyleydi, bunun şurası şöyle değil miydi derken meğer bu kitabı okumuşum ama bu ayraç bir yerinde kalmış böyle. Yani belki bebeğimin <laughs> eli değmiştir. Belki farkına varmadan biz yapmışızdır. Böyle komik bir anı var. Aslında bu kitap yarım değilmiş, bitirdiğim bir kitapmış. Ve uzun bir süredir de bitirdiğim kitapları not alamıyordum. O da araya öyle karışmış oldu. Hadi bu komik anıdan sonra o zaman diğer kitaplara devam edelim. Şimdi Saniye Bencik Kangal'ın iki kitabını yarım bırakmıştım. Biliyorsunuz bitirmek hiç istemediğimden bahsetmiştim. Önce bundan bahsedelim. Korkma İyi Bir Annesin. Elma Yayınlarından çıkmış bir kitap, 34. basım diyor. Hani kendisi zaten Hacettepe Üniversitesi'nde doçent doktor, şu an öğretim üyesi olarak çalışıyor. Instagram hesabı falan da var. Açıklamaları inanılmaz anlaşılır. Yani bir şeyi anlamak ayrı, anlatabilmek ayrı. Çok güzel anlatıyor. Hani en ince detayına kadar çok güzel anlatmış. Burada Mesela yeni bir bebeğiniz oldu diyelim. Hatta hamilelik dönemi bile bazen işin içine girebiliyor. Hani oradan itibaren bir kadının yaşayabileceği bütün zorluklarda hani korkma diyerek biraz destek oluyor. Bu çok hoşuma gitmişti. Bir de mesela bazen işte <laughs> gelenekselci, yenilikçi diye ayırt ediliyor ama hani çocuk eğitiminde bazı geleneksel metotlarımız var mesela bizim. Onlarla yeni olanlar bazen ne yapabiliyor? Çakışabiliyor. Hani işte büyüklerimizden ya da etrafımızdaki diğer arkadaşlarımızdan hani genel geçer doğru halinde bilinen o kalıplar bazen önümüze gelebiliyor. İşte bu tarz durumlarda asıl olanı yapmamız gerektiği, yani bir şeyi çoğunluk yapıyorsa mutlaka doğrudur olmadığı ve o tarz durumlarda da yaptığımız şeye sabırla, sebatla devam etmemiz gerektiğinden bahseden çok da güzel, keyifli, akıcı bir okuması olan bir kitap. Ben çok sevdim. Zaten sarı siyah en dikkat çekici renklerdendir. Dolayısıyla da bunu kullanmış. Renk tonlarını, içindeki çizimleri falan çok beğendim. Buradan hemen bir o zaman örnek cümle söyleyelim ve diğer kitabına geçelim. Mutlu olsun, özgüveni yüksek olsun, onu sevdiğimi, değer verdiğimi hissetsin diye oynanır. Aslında belki de cümlenin başından okumak gerekiyordu. Tam okuyayım ki hem izleyenlere de bir fikir olsun kitapla ilgili. Şimdi, çocuğumuzun zekası gelişsin. Aman en zeki çocuk benimki olsun. Okulları birincilikle bitirsin. Burslar kazansın diye oyun oynanmaz. Mutlu olsun, özgüveni yüksek olsun, onu sevdiğimi, değer verdiğimi hissetsin diye oynanır. Yani çok güzel, çok keyifli bir kitaptı. Bir diğer kitabı ise Çocuğumun Beyninde Neler Oluyor kitabı. Bu kitap yani buram buram emek kokuyor. Neredeyse işte çocuk beyniyle ilgili yapılmış bütün bilimsel araştırmaları damıtmış ve bir kitap haline getirmiş. İçinde farklı farklı bölümler var böyle. Saniye Hoca'nın kitapları genelde Elma Yayın Evi'nden çıkar. Ben başka bir yayın evi görmedim. Yine bu da Elma Yayın Evi'nden çıkmış bir kitap. Böyle işte televizyon izleyince bebeğimin beyninde, çocuğumun beyninde ne oluyor? Sonra işte kitap okuyunca çocuğumun beyninde neler oluyor filan gibi bu tarz bölümleri olan, hatta şöyle bölüm sonunda da özet olarak da hani mesela bir yere unuttunuz ve tekrar dönmek istediniz diyelim. Özet olarak da böyle içerikleri olan dolu dolu Çok güzel, çok etkileyici bir kitaptı. Yani bir şeyi okuyup öğrendikten sonra tekrar eskisi gibi olamıyorsunuz. Hatta ben bu kitabı onun için yarım bırakmıştım. Yani belli bir yere kadar öğrendim, doldum ve dedim ki önce bunları inşallah yani yapabildiğim kadar hayatıma geçireyim. Ondan sonra devam edeyim diye. Çünkü beyin neredeyse her şeyimiz. Yani çocuklarımızın beyin gelişimine önem vermek ama burada zorlayalım işte az önce kitapta geçtiği gibi en zekiyse okullar birincilikle bitsin bu manada değil de yani boş ve çöp şeylerle doldurmayalım, köreltmeyelim hani anlamında söylüyorum. Özellikle televizyondan bahsedeceğim burada sizlere. Şimdi televizyonun belli başlı zaten bir sürü zararı var ama bakın bir çocuk hekiminin cümlesiydi, birebir aktaracağım. Dedi ki elinizden televizyon çocuğunuzu elinizden alır, otizmli yapar, haberiniz bile olmaz dedi. Hani burada tabii ki de genetik yatkınlık, diğer şeyler vesaire de var ama çocuğun beyni üzerinde, beyninde yani televizyonun etkisinin ne kadar büyük boyutlara ulaştığının da bir göstergesi açıkçası bu. O nedenle çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Hani kitabın ana teması genel olarak şuna dayanıyor biliyor musunuz? Ve bu çok insana hoş geliyor. Empati yeteneğini biraz daha ön plana çıkarmasını sağlıyor. Yani biraz empatik bir yaklaşım sergilemesini sağlıyor. Diyor ki bana nasıl davranılsaydı mutlu bir çocukluk geçirirdim. Yani burası çok önemli. Hatta bu motto olmalı. Belki evimizin her yerine asmalıyız. İyilik buradan doğuyor, farkındalıktan doğuyor. Tabii biraz da harekete geçmek, biraz çabalamak, elimizi taşın altına koymak da gerekiyor. Okumak isteyenlere şiddetle tavsiye ederim. Özellikle televizyon, tablet, telefon gibi konularda kararsız kalan ebeveynlere çok güzel cevap sağlayacak bir kitap. Artı bir de biliyorsunuz bizde dışarı çıkarma korkusu var. Yani genel yaygın bir korku bu. Siz çıkarmak isteseniz bile bazen işte etraftan düzeltmeler, parantez içerisinde düzeltmeler de bulunabiliyor. Onlara da çok güzel açıklık getiren, hani açık havaya çıktığında bebeğimin beyninde neler oluyor, işte ne gibi bir etkileri var. Hatta yer yer bize ne etkisi var ona bile değiniyor böyle cümle aralarında, satır aralarında. Keyifliydi. Benim için okuması gerçekten keyifli olan kitaplardan birisiydi.
Dedik ve geldik romanımıza. Peyami Safa'yı ben ilk kez çocukluk yıllarımda okuduğumu hatırlıyorum. Böyle 11-12 yaşlarında, belki 10-12 yaş aralığı diyelim. O yaşlarda Havaya Uçan At diye bir masalı vardı Peyami Safa'nın. O zamanlar okumuştum. İnanılmaz sürükleyici olduğunu hatırlıyorum ve aklımda hala çok net hatırladığım bir sahne vardı. Betimlemeleri falan çok güzeldir Peyami Safa'nın ve sanki bir kitap okumazsınız, yani zihninizde bir film sahnesi ya da bir dizi sahnesi canlandırırsınız. Öyleydi. Yani en azından benim için öyleydi. Ve hala o sahne aklıma gelir ne zaman Peyami Safa dense. Bu kitap da enfes bir kitaptı. Peyami Safa'nın Yalnızız kitabı. Peyami Safa'nın kitaplarını ben hep Ötüken Yayın Evi'nden gördüm ve Ötüken Yayın Evi'nde Peyami Safa ile beraber okudum. Çok kaliteli bir basımı var. Ben yazım hatası vesaire hani görmedim. Gördüysem de inanın şu an aklıma gelmiyor. Yani o kadar az. Okuması çok keyifli, kaliteli. Yani Peyami Safa daha ne diyelim ki? <laughs> Bazen bazı yazarları ve kitaplarını değerlendirirken zorlanıyorum. Çünkü belli bir yetkinlik istiyor yani eleştiri yapabilmek de belli bir yetkinlik istiyor. Ve o yazarlar, o kitaplar beni açıkçası aşıyor gibi geliyor bana. Böyle Peyami Safa ile ilgili şimdi bu kitaptan bahsedelim. Burada bir Samim karakteri var. Beni en çok etkileyen karakter Samim karakteriydi. Ve bir de Smeranya'sı var onun. Hani kendine ait bir ütopya diyebiliriz aslında ona. Ütopik bir dünyadan bahsediyor ve onun içerisinde neler girebilir, neler giremez bunlardan bahsediyor. Samim'le ilgili aklımdaki fikirler belli bir noktaya gelmişken sonra olaylar bir anda böyle çok hızlı ve karmaşık ilerliyor. İnsan biraz orada sarsılıyor. Kitapla ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bunlar. Çünkü spoiler vermek istemiyorum. Yani bir roman kitabı ve Peyami Safa'nın kalemini ben gerçekten çok seviyorum. Bence okunması gereken bir kitap. Artı insana kendini düşündürten de bir kitap. Yani biraz bir içe bakışı sağlayan da bir kitap. Açıkçası tavsiye ederim. Bir sonraki kitabımız <laughs> benim Ramazan ayı içerisinde okumak niyetiyle alıp Eylül ayıydı sanırım. O zaman başlayabilip ancak o zaman başlayıp ve yeni bitirdiğim Sezai Karakoç'un Samanyolu'nda Ziyafet kitabı. Kitap tamamıyla oruç yazılarından oluşuyor ve Diriliş Yayınlarından çıkmış. Diriliş Yayınları hatırladığım kadarıyla yazarın kendisine ait bir yayın evi olması lazım sanırım. Çünkü Diriliş dergilerini falan çok hatırlıyorum. Olmayabilir. Neyse.
Sezai Karakoç da genelde Diriliş Yayınlarından yayın çıkıyor kitapları. Bu da benim Sezai Karakoç'un okuduğum sanırım ilk eseri. Daha önce üniversitede okuduysam da inanın hiç hatırlamıyorum. İnsanın kitap okurken nasıl bir ortamda bulunduğu, hani yorgun mu ya da yoğun bir dönemden mi geçiyor, daha böyle müsait olduğu, daha sakin, dingin olduğu bir zamandan mı geçiyor? Okuduğu kitabın kalitesinde bu tarz dış etkenler gerçekten çok etkiliyormuş. Ben bu kitabı okuduğum zamanda işte bu hani Eylül, Ağustos, Eylül ayı döneminde mesela çok yoğun bir zamandan geçiyordum. Sürekli işte dışarı çıkıyoruz, denize gidiyoruz, geliyoruz falan filan. Böyle çok yoğun bir zamandan geçiyordum ve kitapla alakalı varmam gereken derinliğe o zaman varamamıştım. Hatta şey demiştim, yani çok yüksek bir beklentiye kapıldığım için biraz hayal kırıklığına uğradığımı düşündüğümü söylemiştim o önceki videoyu izlerseniz. Ama sakin bir kafayla oturup okuyunca yani yazarın ne anlatmak istediğini anladım. Neyi vermek istediğini anladım. Her eser böyle işte romantik edebiyat olacak vesaire tarzında değil. Bazıları da didaktikti. Satır aralarında size söylemeye çalıştığı bazı şeyler vardı. Sezai Karakoç'un kitabını da bu manada belli bir yerden sonra sevdim ama şu da var. İlk yazıları mesela yazarlığa başladığı ilk yıllara ait. Mesela 1962 falan diyor ama son yazısı ise 2000'li yıllardı sanırım. Bir bakayım yalan olmasın, yanlışlık olmasın. Evet, son yazısı ise mesela 2004'e ait. Yani ben zamanla da insanların ifade yeteneğinin güçlendiğine inanıyorum. Belki bundan dolayıdır. Hani baş eserleri çok fazla baştaki yazıları anlayamamış olabilirim ama sondaki yazılar gerçekten benim için çok güzel ve çok kaliteliydi. Hatta bayağı bir altını çizdiğim yerler de var. Durun, denk gelirse size bir tanesini paylaşacağım. Çünkü hiç belirlemedim. Böyle şunları okuyayım falan diye. Denk gelmedi. <laughs> Evet. Kısmet bu kadarmış. Demek ki denk gelmemesi gerekiyormuş. Çünkü sayfaları hızlı geçti. Neyse bakalım. Dediğim gibi Sezai Karakoç'un Diriliş kitabı. Bu da Samanyolu'nda Ziyafet kitabı, pardon, Diriliş Yayınlarından çıkan Samanyolu'nda Ziyafet kitabı. Bu da gayet güzeldi. Bir diğer kitabımız Mümine Yıldız'ın Anda Sırlanmış Hayat kitabı. Bu kitap başladığımda çok güzel, çok keyifli olan. Ortalarına doğru ise artık yani böyle <laughs> biraz bir şey yaptığım bir kitaptı. Bırakmak istediğim bir kitaptı. Sonlarına doğru tekrar okuduğumda işte o yoğunluk, o ruh hali insanın okumalarını gerçekten etkiliyor. Sonra o Kaçırdığım şeyleri tekrardan fark ettim. Ve kendime dedim ki iyi ki o dönemde bu kitabı bırakmışım. Çünkü alabileceğim şeyleri belki o zaman ısrar edip okusaydım alamayacaktım. Mümine Yıldız'ın kitabında en çok hoşuma giden detay, birincisi hani kendisi de bu kitabında küçük bir bebeği var. Onunla yaşadığı hayat zorluklarından vesaire bahsediyor. Birincisi bu insan yani bu sürecin genel olduğunu, yani kabullenmesi gereken bir şey olduğunu bilince daha rahat oluyor ve daha iyi durumu kontrol edebiliyor diyelim. Bir diğer noktası ise çocuk eğitiminde, yani anneler olarak ya da işte ebeveyn olarak diyelim. Ebeveyn olarak biz hep işte %100 olmayı istiyoruz. Mükemmel, kusursuz olmayı falan istiyoruz. Birincisi bu mümkün değil. Hani dünya şartları içerisinde bu imkansız, yani olabilecek bir şey değil. Hiç kimse için olabilecek bir şey değil. İkincisi ise ona takılıp, yani olmaza takılıp olanı kaçırıyoruz. Bu kitapta şey diyordu. Asıl olanın hani %51 olmak olduğunu anladım diyordu. Yani evet, belki istediğimiz kısımda eksiğimiz çok olacak. Belki biz %80, %90 olmak istiyoruz, %100 olamasak da, ama hani en nihayetinde de %51 olmak bile inanılmaz muhteşem bir şeydir. Çünkü öyle öyle bereket geliyor, çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor ve bir gün inşallah istediğimiz yere doğru geleceğiz. Farklı farklı yerlerde yaşadığı tecrübelerinden bahsediyor. Yine durup doğayı izlemekten, yani biraz tefekkürden bahsediyor. Böyle çok güzel bazı kitaplardan alıntılar yapmış mesela içerisinde. Çavdar Tarlası'ndaki çocuklardan alıntı yapmıştı. Öyle şey yapıyor. Böyle çok güzel bir yapısı var. Bazen de hani dedik ya, didaktik eserlere de ben yer veriyorum. Burada bahseden çok güzel bir şey var. Okuyayım, onun üzerine konuşalım. Ya da anlatayım önce. <laughs> Bayağı uzamış. Kısaca anlatayım. Bu da yine sahabelerle Peygamber Efendimiz arasında geçen bir hikayeden bahsediyor. Ve Peygamber Efendimiz'e hani bazı sorular soruyorlar. En sonunda ise diyorlar ki, direkt okuyalım. Mümin kimse yalan konuşur mu diyorlar. Peygamber Efendimiz hayır diyor. Ve sorduğu önceki şeylerde aslında hani İslam dininde bayağı büyük günahlar arasında sayılan niteliklerken Peygamber Efendimiz burada yalana inanılmaz bir dikkat çekiyor. Yalanı ancak Allah'a iman etmeyen kimseler uydurur. İşte bunlar asıl yalancı olanlardır diyor.
Biraz insanın gerçekten kendine dönüp bakmasına vesile olan kitaplar bunlar. Hatta bu yalan konusuyla ilgili ayet de paylaşmışlardı. Ayet nerede vardı? Şu an hatırlayamadım ama yerini. Evet, şu an bulamadım ama bir ayet mealinden de bahsediyordu. Yani biz bazen çocuklarımızı evet iyi güzel yetiştirelim diyoruz. Şöyle olsun, beyin gelişimi böyle olsun diyoruz ama bir yeri de sanki es geçiyor gibiyiz. O da değerler eğitimini biraz daha sanırım belki de modern dünyanın etkisiyledir. Biraz daha az konuşmaya başladık. Bu değerler eğitimiyle ilgili Doğan Hoca'nın, rahmetli Doğan Hoca'nın çok güzel bir semineri var. Orada kendisi anlatıyor. Sahnenin ortasına bir ekmek bırakıyor ve diyor ki size diyor 10 dolar vereceğim diyor sanırım. Gelip bu ekmeğe basın diyor hani bir kişi. Ondan sonra 100 yapıyor, işte 1000 yapıyor, 100.000 yapıyor ve hiç kimse çıkmıyor. En son seyircilerden birisi diyor ki isterseniz yani 500.000 dolar verin, biz yine de diyor o ekmeğe basmayacağız diyor. Doğan Hoca bunun ardından diyor ki işte değerler eğitimi budur. Yani ailemizde çocuğumuzla ilgili bazı şeylerin tabii ki de olması gerekiyor. Bir yönünü elbette ki besleyeceğiz, güçlendireceğiz ama tamamen belli bir yönüne değil. Yani en zemine değerler eğitimini koyduğumuzda ailemizde olması gereken değerleri belirleyip ona göre yaşamaya başladığımızda hayat daha keyifli, daha kaliteli olacaktır. Mümine Yıldız'ın bu kitabı biraz da bundan çok güzel sohbet havasında bahsediyor. Daha önce bu yazarın başka kitabını da okumuştum. Bu okuduğum ikinci kitabı. İnanın onu da sevmiştim. Böyle bir sohbet havasında yazılmış kitapları ben genelde daha çok seviyorum. Hani sanki yazarla oturup konuşuyormuşsunuz havası veriyor. O kitapları daha çok seviyorum. Mümine Yıldız'ın Anda Sırlanmış Hayal kitabı Tuti Kitap'tan çıkmış. Bu da Tuti Kitap'ta okuduğum 3. kitaptı. Ve Tuti Kitap Yayın Evi'nde evet sevdim. Çünkü içerisinde yazım hatasıdır, diğer basımdan kaynaklı yanlışlıklar vesaire yok denecek kadar azdı. Hatta aklıma hiç gelmiyor. Ve evet, aslında 7 kitaptı benim. Aralık ayında belirlediğim videoya eğer giderseniz orada yarım bıraktığım kitaplar içerisinde 7 tanesiydi. Şimdi o sonuncusunu hem burada göstermeyeceğim hem de ismini geçirmeyeceğim. Nedenine de gelince nasıl ki hayatta diyoruz okunması gereken kitaplar var. Bazı kitaplarda bence okunmaması gereken kitaplar. Hele hele akademik bir bilgiye sahip değilseniz, yani işte biz mesela burada çocuk eğitiminden bahsederken kuramlardan bahsediyoruz. İşte bilişselci kuramlar, davranışçı kuramlar, sosyal öğrenmeciler vesaire gibi temel öğrenme kuramları vardır.
Bunlar üzerinden genelde yapılan çalışmalar vesaire vardı. İşte o Montessori falan diye şu an çok pazarlanan kişi aslında çocuk gelişimiyle alakalı önemli bir kuramcı, bir çalışmacı diyelim. Şimdi bu kadar detaylı bilgiye sahip değilken, yani bunların farkına varmadan herhangi bir çocuk gelişimi kitabını alıp okuduğumuzda bocalayabiliriz. Yani kaş yapalım derken göz çıkarabiliriz. Buradan sonraki söyleyeceklerim tabii ki de benim kendi şahsi düşüncelerim. Herhangi bir şeye göstermek, dışlamak vesaire gibi bir amacım kesinlikle yoktur. Şimdi kitap içerisinde uyku eğitimiyle ilgili başlığı çok güzel olan şeyler vardı. Uyku eğitiminde standart belli başlı kurallar vardır. Belli aynı saatlerde, yani her gün aynı saate gelecek şekilde uyku rutini oluşturmak, bebeğimizi iyi gözlemleyip uyku sinyalleri verdiği anları yakalamaya çalışmak, işte uykudan önce böyle çok hareketli, çok böyle bir anda hani enerjisini yükseltecek aktiviteler değil de daha böyle sakin kitap okuma gibi, böyle şey gibi, hani daha böyle sakin aktiviteler tercih etmek vesaire vesaire gibi. Şimdi güzel yanları vardı. Artı hani bebekler kaç saat uyur, nasıl olur, ne olur, işte o uyku düzeniyle ilgili falan bayağı hani aktif bilgiler var. Bu kısmına lafım yok. Benim sevmediğim nokta şurasıydı. İçinde edimsel koşullanmadan bahsediyor. Edimsel koşullanmanın sönmesinden bahsediyor. Edimsel koşullanma bir davranışçı kuram. Yani davranışçılar, şöyle özetleyeyim size, hayvanlar üzerindeki yaptıkları deneyleri olduğu gibi insanlara aktarmışlardır. Ve insanların iç dünyasından bahsediyoruz ya, hani biz duygu dünyamızda falan, onlar yoktur. Onlar olmadan yollarına devam ederler. O kitapta da onunla ilgili yani açıklamalardan bahsetmesi açıkçası beni rahatsız etti. Konuyla ilgili tabii ki de benim alanım olduğu için biraz daha baktım. Baktığım yerlerde de hani bildiğim şeyler. Çünkü ben zamanında uyku eğitmeniyle ilgili çok araştırma yapmıştım ve hepsi neredeyse çoğunluğu, olmayanını ben görmedim. <laughs> Edimsel koşullanmanın bu sönmesinden ne yazık ki faydalanıyor ama bu çocuğa uykuyu öğretmiyor arkadaşlar. Yani çocuk şunu demiyor. Şu an işte bu haftalık bebeklerden bahsediyor orada mesela. İşte uyku rutinini atıyorum 8'de başlamıştı, 8'de yatağına bıraktı bebeği. Böyle söyleniyor. 8'de çocuğu yatağa bırakacaksın. Yani hangi saatse o saati geldiğinde çocuğu yatağa bırakın diyor. Şimdi çocuğu yatağa bıraktığınızda o çocuk zaten ağlıyor. Ağladı ve siz yanına gidip onu herhangi bir şekilde yatıştırmadınız ya da yatıştırmaya çalışsanız da çocuk susmadı, sakinleşmedi ve daha çok ağladı. Öyle şimdi Toparlayamadım. Niye toparlayamadım? Kimseye yanlış bilgiyi tarif etmek de istemiyorum. Anlatacağım şeyin doğru anlaşılması için de bir kısmını örneklemem gerekiyor. Şimdi diyelim ki bu şekilde çocuğunuzu yatağınıza bıraktınız ve kendi kendine uyumasını bekliyorsunuz. Çocuk şunu düşünmez. Beni buraya bıraktılar. Gecenin bir körü oldu. Benim artık uyumam gerekiyor. Beni uyutmak için buraya bıraktılar. Ben gideyim kendi kendime paşa paşa efendi efendi uyuyayım. Çocuk bunu düşünmüyor. O şekilde çocuğunuzu oraya bıraktığınızda hele hele ağlayarak tepki veriyor ve siz yine de hani buna kayıtsız kalıyorsanız bu çocuk bir müddet sonra ben <laughs> ağlasam da kendimi yırtsam da kimse gelmiyor diyor ve bir orada çaresizlik geliştiriyor yani çocuk. Anlaşılmadığından dolayı, kimseye kendisini ifade edemediğinden dolayı çocuk uyumayı tercih ediyor. Bu da çok şey ya, yani çok ağır ya. Hani çünkü haftalık yani 8-10 haftalık ya 8-10 haftalık bir bebekten bahsediyor. İnanın çok zor. Yani uyku düzeni başlarda olmuyor. Hatta bahsetmiştim size 6. aya kadar falan neredeyse hiç yaptığımız rutinler de bir işe yaramıyor gibi görünebiliyor. Ama bu da inanın yani ilerisi için çok büyük riskler taşıyor. Bir sürü ihtimali ergenlik ve yetişkinlik döneminde sizin önünüze koyabilir. Yani çocuk gelişimiyle ilgili bence hiçbir zaman o kadar katı olmamalıyız. Bunu belki ifade edemiyorum şu an ama ben bunu ilk duyduğumda yani bilmiyorum ya insanlar buna nasıl müsaade ediyorlar diyordum. Bakın bu şu değil. Kucağınızda gezdirdiniz, gezdirdiniz artık hani ikinizin de işte sinirleri çok yıprandı ve bebeğinizi kısa bir süreliğine güvenli bir alana bırakıp hani bir iki dakikalığına bırakıp elinizi yüzünüzü yıkayıp ya da bir su içip tekrar bebeğinizin yanına gelmek gibi değil bu. Bildiğiniz oraya bırakıyorsunuz. Sesini duymamak için hatta kapıların kapanmasını vesaire de tavsiye ediyor. <laughs> Yani bilmiyorum da bence bu hiç insan vicdanına sığabilecek bir davranış değil. Ne bir insan yavrusuna yapılmalı kaldı ne de başka bir şeye, yani bir insan hayvana bile bunu yapmaya dayanamıyor. Evet, burası böyle. Çok da fazla dağıtmadan toplamak istiyorum. Onun için o kitabı tekrar burada örnek olarak göstermek istemedim. Benim alanımı ilgilendiren bir kitap. Yani ben çocuk gelişimi okuyorum biliyorsunuz. O nedenle benim kitaplığımda hala yerini koruyor. Hala bulunuyor yani.
Ama bu da benim için şu anlama geliyor. Hani kötüyü de bilmek, olmayacak olanı, örnek olmayacak olanı da görmek, bilmek anlamında ben bulunduruyorum. Sizler lütfen mesela Saniye Hocam gibi çok daha güzel, çok daha kaliteli, insan vicdanına, merhametine uygun içerikli kitapları tercih edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bilmiyorum bu video çok mu uzun oldu ama sabredip dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen beğendiyseniz <laughs> videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.